Ortaokul aşkımı nasıl en yakın arkadaşıma kaptırdım? Benim yakın arkadaşlarımı biliyorsunuz zaten. Hiçbir yakın arkadaşım değil, deccal çıkıyor. Bu da onlardan biri. Abla ortaokulda ne aşkı demeyin. Küçük hoşlanmalar, beğenmeler olabilir. Çocuktuk evet ama hormonlar hızlı akıyordu diyelim. Ergenliğe giriyorduk. O zamanlarda benim de sevdiğim bir çocuk vardı. Ödevleri falan beraber yapıyorduk. Bilemediğimiz soruları birbirimize soruyorduk. Teneffüslerde falan beraberdik. Oyun falan oynuyorduk. Böyle güzel vakit geçiriyorduk yani. Ha, okul çıkışlarında da konuşuyorduk bu arada. Telefonumuz yoktu ama tabletlerimiz vardı ikimizin de. Eve gittim işte, eve geldim. Şimdi şu ödevi yapacağım. Sen yaptın mı? Nasılsın? En sevdiğin renk ne? <laughs> Falan. Böyle saçma sapan muhabbet ediyorduk. Çocuk da benden hoşlanıyor sanıyordum ama meğersem hoşlanmıyormuş. Sadece konuşuyormuş. Gönül eğlendiriyormuş benimle. Çok kısa bölüyorum videoyu. Bir çekiliş haberim var. Skin Essential'dan bana bir P R paketi gelmişti. B B kremlerinin dört farklı rengini göndermişler. Ben kendi rengimi aldım. Kalan renkleri de size hediye etmek istiyorum. Sonuçta sizin sayenizde geliyor bu hediyeler de. Yani kardeş payı yapmak istedim. Size hediye edeceğim renkler light, medium ve dark. Kazanmanız için yapmanız gereken çok ufacıcık bir şey var. Bu videonun altına benimle ilgili güzel bir yorum yapmanızı istiyorum. Bir de hangi renk size olur yani parantez içinde belirtin. Yorumlardan rastgele seçeceğim ve D M atacağım hemen size. Kazanmazsanız üzülmeyin, daha çok hediyeleşme yapacağım. Şimdi hikayeye geri dönüyoruz. O zamanki en yakın arkadaşım da bu çocuktan hoşlanıyormuş ama benim bundan haberim yoktu. Çocuk da aslında ondan hoşlanıyormuş ama bana söylememiş. Ama benimle de konuşmaya devam etti. Hani böyle bir çocuk. Okul çıkışlarına ben eve koşarak gidiyordum tabletten çocuğa yazayım diye. Meğer o sırada o arkadaşıma da yazıyormuş, bana da yazıyormuş. Belki başkalarına da yazıyordu, bilmiyorum. Olay nasıl patlak verdi o noktaya geleceğim. İşte ben çocukla konuşuyorum, bana bir şeyler anlatıyor. Ben sonraki gün okula geldiğimde kız arkadaşıma anlatıyorum. İşte dün X bana şunları şunları söyledi. Öyle tatlı tatlı anlatıyorum. Kızı bana şey yapıyor. Evet dün biz de konuştuk, hani bir ödev hakkında konuşmuştuk. Oradan işte konuşmaya devam etti. Bana da anlattı bunu falan yapıyor. Ben de hani önemsemiyorum. Nereden bileyim ya? Nereden bileyim? Ben saf temiz bir çocuktum o zamanlar. Bu bir oldu, iki oldu. Sürekli çocuktan bahsetmeye başladı. Yakışıklı değil mi? Çok tatlı değil mi? Bana dün bunu söyledi. Sana böyle bir şey söylemiş miydi? Hani bu raddeye geldi artık. Benim de sabrım taştı. Abla bir dur yani. Başka erkek mi kalmadı? Sonra ben tabii ki de kızla arkadaşlığımı bitirdim. Dedim senden nefret ediyorum. Sen çok kötü bir insansın. Bana bunu nasıl yaparsın falan. Abartı abartı. Küçük de olsa bir kavga ettik ve arkadaşlığımız bitti. Kızla küstükten sonra ben bir şey fark ettim. Ben ne alırsam gidip alıyordum. Arkadaşken bunlar göze batmıyordu. Arkadaşlığımız bittikten sonra hani bir şeylerin farkına varıyoruz ya. Böyle böyle taşlar yerine oturdu. Büyük ihtimal o çocuğu da hiç sevmedi. Sırf ben o çocukla konuştum diye gitti konuştu. Kıskançlığından yaptı. Ben öyle düşünüyorum en azından. Hikayem de makyajım da bitti. Çekilişi unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Sizi kocaman öpüyorum. Bay bay.